Darıca Farabi ve Eğitim Hastanesi'nin şu anda önündeyiz. Gebze Ticaret Odası Başkanı'nın hazırlamış olduğu, geçen sene hazırlamış olduğu mobil aşevi ile birlikte burada sağlıkçılara iftarlarını yapabilsinler diye sıcak yemek ikramında bulunacaklar ve sağlıkçıların dışarısında da burada bulunan hasta ve hasta yakınlarının da buradan faydalanması sağlanacak. Sayın Başkanım, şu anda burada sizin yapmış olduğunuz, uygulamış olduğunuz mobil aşevinde sağlıkçılar ve hasta yakınları burada iftarlarını açmak üzere ikramlarınızı kabul ediyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Ben ilk önce orada olan, fakat ben bir işim vardı arkadaşlar, çalışma arkadaşlarım var orada. İlk önce onlara çok teşekkür ediyorum. Bu Ramazan gününde evlerdeki sofrayı bırakıp geldiler oraya yardıma. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu sadece benim değil, bizim birlikte olmamız yapılan şeyler. Çünkü biz onlarla bir ekip, bir takımız açıkçası. Arkadaşlarla Elazığ'da oturduk, karar verdik. Dedik ki bu kadar yardım ediyoruz Türkiye'nin her tarafından da yurt dışına. Fakat öyle bir proje yapalım ki daha fazla yarar olsun. Elazığ'da şunu gördük. İnsanlar böyle bir çorbaya bile muhtaç olabiliyor. Elazığ depreminde bunu yaşadık, gördük. Daha sonra İzmir depreminde gördük. Arkadaşlar böyle bir deneme mobil aşevi yapalım dediler. Böyle bir yola çıktık. İlk uygulamayı Sivas Devlet Hastanesi'nde yaptık. İkinci uygulamayı Fatih'te, Farabi'de yapıyoruz. Daha sonraki uygulamayı Fatih'te yapacağız. Daha sonra da İlgi Evler'de finali yapacağız. Bizim amacımız farkındalık yaratmak ve insanları yararlı projelere dikkatini çekmekte. Özellikle meslek odaları arasında. Bunu yapabildik ve 365 oda arasında yapan tek odayız şu ana kadar. Türkiye Odalar Borsa Birliği'nden de bu tür farkındalık projelerini bundan sonra olmuş odalarda puanlamaya alacağız diye bütün odalara yazı yazdılar. O bakımdan da ben arkadaşlarıma gerçekten teşekkür ediyorum. Sağlık çalışanlarını kutluyorum çünkü onlar çok çaba sarf ettiler. Çok emek verdiler. Kapısından, güvenlikten tut yukarı başhekimine kadar herkese gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sevdiklerini feda ettiler, ailelerini feda ettiler, çocuklarını bıraktılar. Hemen hemen 13 aydır bizimle uğraşıyorlar. 14 ay olacak neredeyse. Ben onlara da Allah yardım etsin diyorum. Sağlık nerede? Covid-19'da kaybettiklerimize rahmetle anıyorum. Ve bu projemiz bütün meslek odalarına örnek olur diyorum. Ben arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Onlar benim yokluğumu aratmadılar bugün oradalar. İşte iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sayın Başkanım, biz de Hedef TV olarak buradayız. Bu güzelliği çekmeye ve vatandaşlarımızı duyurmaya devam edeceğiz ve sağlık çalışanları burada bulunan hasta yakınları adına biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben bu pandeminin yasakları olmamış olsa size teşekkür ediyorum. Basın çalışanları için söylüyorum özellikle. Çalışma arkadaşlarım bilir. Eğer bu Yasaklar olmasaydı, bu mecburi yasaklar olmasaydı biz bütün basın çalışanlarına bir gece böyle bir yemek vermek düşünüyorduk. İftar yemeği. Kısmet olmadı. İnşallah sağlıklı günlerde tekrar aynısını gerçekleştirir. İyi yayınlar diliyorum ben de size.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Tekrar kutluyorum.
Şimdi Elazığ depreminde biz başkanımızın nezaretinde kalabalık bir ekiple bizzat yardımları elden götürüp dağıttık. Orada fark ettik ki bu aş temini en büyük sıkıntı o bölgede. Yani öyle bir durumda, bir deprem, bir doğal afet anında yemek temini, insanların yemek ihtiyacını karşılamanın çok büyük bir sıkıntı olduğunu gördük orada. Bir fikir oluştu. Başkanımızla beraber böyle bir seyyar aşevi hazırlayarak her Türkiye biliyorsunuz bir afet coğrafyasında, her an deprem bölgesinde böyle bir araç hazırlayarak olay mahalline çok hızlı, seri bir şekilde nasıl ulaşabiliriz ve insanların ihtiyacını nasıl gideririz diye bir beyin fırtınası yaşadık kendi aramızda ve böyle bir hizmeti çok gerekli ve elzem olduğunu gördük. Bu şekilde niyetlendik ve böyle bir hizmeti de inşallah halkımızın istifadesine sunacağız. İnşallah çok gerek kalmaz ama ülkemiz maalesef bir deprem bölgesi, afet bölgesi. Böyle bir hizmetin çoğalarak, arttırılarak vatandaşımızın, ülkemizin hizmetine sunulacağını düşünüyoruz.